Şimdi ne yapmamız lazım? Çok fazla bir bakiyemiz yok. Derken altta 20K'yı gören izleyiciler, agalar, ruletmen severler hepsi bana sövecek. Sövmeyin lütfen. Gerçekten yok. 2 günde 3 günde 350K vurduk. Bu hiçbir şey. Gidin kanaldan diğer videoları da izleyin, abone olun. Şimdi yaydık, bekliyoruz. Bak 7 atarsan canını yerim. 24 müydü? Diğer iyi kaça koyduk hatırlamıyorum şu anda. Hadi aslanım hadi. Hadi. Hadi bak bir K'lıklardan bir kere. 27 mi? Var mıyız? Oy senin canını yerim. Senin canını yerim, canını yerim, senin canını yerim. Sen harika bir detaysın, senin canını yerim. Arkadaşlar abone olun. Ne olur abone olun, yorum yapın. 39 yeniden 55K vurduk. 39K tekte.